Bismillah, Allahu Ekber. Allah'ım av vurmayı, vurduğumuz avı da bulmayı bizlere ya nasip eyle ya Rabbi. Arkadaşlar merhaba. Keklik açılışındayız. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki. Bugün cumartesi. İlk av günümüz olacak. Erzincan'dayız. Geçen sene güzel av yaptığımız bölgelerdeyiz. Bakalım bu sene nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Umarım güzel şeyler olur. Herkese hayırlı olsun diyorum. Keklik açılışımız. Rastgele arkadaşlar. Ya Rabbi çok şükür. Arkadaşlar merhaba. İlk kekliğimizi aldık. Bayağı güzel bir keklik. Büyük. Horoz. Mahmuzları falan da var. Bayağı güzel yani. Bayağı iyi. O kadar yer gezdik. Dolandık. Hep uzak kalkıyordu. Ee, ama değdi yani. Şu horozu aldığıma değdi bence. Herkese rastgele arkadaşlar.
Aferin kızım. Aferin sana. Getir. Getir. Aport. Gel kızım. Hani? Hani? Getir. Aferin sana. Aferin kızım. Aferin sana. Aferin kızım. Aferin. Aferin Şira. Aferin sana. Çok güzeldi kızım. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar. Şira'nın çok güzel bir ferması ve aportu. Arkadaşlar merhaba. Az önce gördüğünüz gibi Şira'nın çok güzel bir fermasına güzel bir keklik daha vurduk. Ve çok güzel bir aportuna. Yani şu kayaların arasında bulması bence çok güzel bir şey. Kekliğimiz de güzel. Mahmuzları yok. Ama idare eder büyüklükte. Güzel bir kuş. Herkese rastgele arkadaşlar. Cumartesi avını bitirdik. Tavşan denk gelirse arabaya geçene kadar yine avımızı devam ederiz. Saat şu anda on buçuğa geliyor. Arabaya geçene kadar da zaten saat on iki yaparız herhalde. Bakalım eğer tavşan denk gelirse tavşanını alırız. Yoksa pazar gününe devam olacak inşallah. Herkese rastgele.